Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika makaronlar yapacağız. Geçelim yapımına. Öncelikle 4 adet yumurta beyazımı asla sarısını karıştırmadan ve asla ıslaklık karıştırmadan kabımın içerisine alıyorum. Kabımın karıştırma telimin mutlaka kuru olmasına özen gösteriyorum. Ve yumurtalarımı da mutlaka oda ısısında olmasına özen gösteriyorum. Yumurtalarımı karıştırma kabımın içine aldıktan sonra 7-8 damla kadar limon damlatıyorum. Bir çimdik tuz atıyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Düşük devirden başlayıp yüksek devre doğru yavaş yavaş hızlandırarak ilave ediyoruz. 2 çay bardağı şekerim var. Şekerimi yavaş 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 ilave ediyorum. Lütfen hepsini bir anda ilave etmeyin. Aynı benim yaptığım gibi kenarından yavaş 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 bir bardak bittikten sonra diğer bardağı da aynı şekilde ilave ederek devam edeceğim. Benim kanalımda bir makaron tarifi daha vardı ama yapanlardan biz yaptık ama olmadı, siz başka bir şeyler mi acaba katıyorsunuz, göstermiyorsunuz gibi deyimler oldu maalesef. Yapıp çok memnun kalanlar da olmuştu. Bu videoyu da ayrıca bunun için de çektim. Hem de bir önceki videomda biliyorsunuz ki pasta kreması yapmıştım. Orada sarılarını kullanmıştım ve beyazlarıyla da sizler için makaron yapacağımı söylemiştim. Hem ziyan olmamış olacak hem de harika köpük kıvamında harika makaronlarımız olacak. Bakın burada hiç videoyu durdurmadım ve yumurtamın nasıl köpürüp o köpük kıvamına ulaştığını görebilirsiniz. Daha bu şekeri ilave ettiğim hali sadece. Şekerimi ilave ettikten sonra yaklaşık 7-8 dakika ilk önce orta seviyeden başlayıp daha sonra en üst seviyeye doğru getirip tamamen bir köpük kıvamına ulaştırıyoruz. Bunu anlamamız için de şekerinin tamamen erimiş olmasına dikkat ediyoruz. Karıştırdıkça şeker içerisinde eriyecek ve dokunduğunuzda herhangi bir pütürtü olmayacak. Bunu da bu şekilde anlayabiliriz. Bakın iyice karıştırdığınızda telinizde bu şekilde tamamen kalması gerekiyor ve o uzun en son gelen damla da bu şekilde olması gerekiyor. Eğer bu şekilde durmuyorsa biraz daha çırpın. Birazcık sabır isteyen bir tarif oluyor. Yani burada çırpmak çok önemli. Eğer el mikseriyle yapıyorsanız ben 7-8 dakika diyorsam 10 dakikayı bulabilir ya da 12 dakikayı bulabilir. Mikserinizin hızına göre ve gücüne göre bu süre değişebilir. Ben mutfak şefiyle yaptığım için bu süre 6 dakika gibi bir sürede oldu. Ben iki renk yapacağım için karışımımın yarısını torbama aldım büyük bir duyu takarak. Diğer yarısını da pembe yapmak istediğim için birazcık kırmızı gıda boyası ilave ettim. Ben sıvı olandan kullandım. Sizler isterseniz toz boya da kullanabilirsiniz. Eğer elimde o da yok derseniz isterseniz oraletle renklendirebilirsiniz diyorum.
Evet, pembe gıda boyamı da hallettim. İstediğim renge geldi. Daha yoğun bir pembe isterseniz biraz daha ilave edebilirsiniz. Hemen havasını bu şekilde alıyorum. Üst kısmını da kesip şeklimi oluşturuyorum. Ben normal aslında bu bir duy ucu değil. Bu bir tırtıl kurabiye kalıbıydı ama ben böyle daha rahat tutabilmek adına yaptım. Üst kısmını güzelce kıvırdıktan sonra bir paket kapatıcı mandal kullandım ve hemen sıkmaya başlıyorum. Büyük bir duy kullanırsanız sıkma işiniz çok daha kolaylaşacaktır. İstediğiniz büyüklükte, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz tavşan figürlü falan o şekilde yapanlar da var. Bunları da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Renklendirme de aynen istediğiniz renk gıda boyasını kullanabilirsiniz ya da hepsini tamamen beyaz yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ben aralara kalan yerlere de büyükçe sıktım. Bu arada makaronlarınızın büyüklüğü ve küçüklüğü pişme süresini değiştirecektir. Bunun da bilgisini vereyim. Hemen pembeyi de aynı şekilde sıkma torbama alıyorum. Oldukça bereketli bir tarif. Kocaman bir tepsi dolusu. Yani eğer daha seyrek sıkarsanız, ben sık sık her yerine yetiştirsin, tek seferde pişsin diye ben sık sık yaptım. Ama siz daha hani böyle birbirine geçmesin derseniz iki tepsi de çıkabilir yani. Ben sıkı sıkı yaptığım için bir tepsiye sığdırabildim ve tepsim 42 santimlik bir fırın tepsisi, yani en büyük boylardan bir tepsi. O yüzden tek seferde yapabildim. Gördüğünüz gibi kıvamını hemen bir kubbe şekli olup o sivriliğini verebildim. O sivrilik de tamamen piştiğinde aynı şekilde kalıyor. Asla bozulma olmuyor. Bu arada fırınımızı önceden ısıtmanıza gerek yok. Hemen açıyoruz fırınımızı. Fırınınızın pişirme derecesine göre eğer hızlı pişiren bir fırınsa 100 derecede yaklaşık 2 saat. Eğer normal derecede pişiriyorsa da 120 derecelerde yaklaşık 1,5 saat kadar. Böyle elinizle dokunduğunuzda yapışma olmuyorsa ve tepesindeki o minik kubbelerden kırılma oluyorsa olmuş demektir. Ve tepsiden hemen kalkıyorsa, bu çok önemli bir bilgi. Yani böyle elinizi aldığınızda hemen tepsiden kalkıyorsa artık pişmiş demektir. Ve piştikten sonra fırınımızın içerisinde tamamen soğuyana kadar bekletiyoruz. Bu da çok önemli bir bilgi. İçerisine çiğ kalmaması için fırınımızın kapağı kapalı olacak şekilde bekliyoruz. Makaronlarım hazır. Gördüğünüz gibi şekli, rengi asla bozulmadı. Birazcık ben Uzun tuttum daha iyi pişmesi için. Çünkü uzun süre saklamak istiyorum bol olduğu için. Siz bunu yarım ölçü de yapabilirsiniz. Bir tane yumurtadan da yapabilirsiniz. Yani yumurtalarım ziyan olmasın bir tane de olsa diye yapabilirsiniz. Yarım çay bardağı şekerli, yani 4'te 1 oranla da yapabilirsiniz. Makaronlarınızı bu şekilde kavanozlayıp iyice ağzını kapatırsanız çok uzun süre makaronlarınızı muhafaza edebilirsiniz. Bakın köpük kıvamında kıyır kıyır harika bir köpük şeker diyebilirim yani bunun için. Çok güzel oldu. Yapıp yiyecek olanlara afiyetler olsun, şifalar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarıma gelmek için öncelikle abone olmayı ve diğer videolarıma göz atmayı da ihmal etmeyin lütfen. Kanalımda yüzlerce video var ve her çeşit video var. Yani hamur işinden tatlısına, çöreğine, böreğine ve tabii ki eğer örgü seviyorsanız örgü modellerim de çok fazlasıyla var. Kanalımı şöyle bir göz atarak lütfen değerlendirin diyorum. Henüz abone değilseniz de abone olmayı da unutmayalım. Sevdikleriniz için paylaşmayı, yap da yiyelim dediklerinizi de etiketleyin, yapsın size yedirsinler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.